Slither.io'da birinci olacağız önce. Oha ne ballı ya.
Tabii efendim.
Oo. Evet, kocaman yılan oldum. Tamam, bu oyunda birinci olacağız. Abi burada hareket bereket. Evet. Evet, hareket bereket. Tamam, bu oyunda herkes tek, tamam mı? Bu oyunda şey yok. Bunlar niye hep böyle yapıyor? Evet, şu küçük yılanları. Evet, aldım içime. Evet, bu oyunda birinin ilk 10'a girmeye çalışacağız. İlk 10. Hedefimiz ilk 10. Evet, kocaman bir yılan. Ya biri gelip beni vurmasa iyi. Biri gelip beni vurmasa iyi. Ya bu yılanlar çok tehlikeliler ama. Çok yılan var. Çok yılan var. Çok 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 yılan var. <laughs> Nasıl birinci olacağız bilmiyorum ama çok yılan var. Evet. Bu bot olamaz ya. But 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 yazmış kendine. Evet, aldım ortama bir tane küçük. Evet. Bu nasıl bir yılan ya? Of. Bu oyunda gerçekten sinirlerinize hakim olun. Ben ağlamak istemiyorum ya. Ben ağlamak istemiyorum ama. Yani gerçekten ben ağlamak istemiyorum da bu oyun hemen ölüyorsun ya, o insanın moralini bozuyor ya. Tamam, biraz sakin kalalım. Sakin. Acele eden kaybeder mantığı olması lazım bu oyunda. Acele etmeyin, tamam mı? Slither.io'da birinci olacağız. Bakalım nasıl birinci olacağız. Önce şu canlarımızı toplayalım. Canlarım. Evet, mekanın sahibi benim, tamam mı? Şöyle bir yavaştan gideyim. Yavaştan gidiyorum. Çok tuhaf isimler koymuşlar kendilerine. Olsun ama. <laughs> Evet. Şöyle yavaştan gidiyorum. Sakin kalan kazanır diye düşünüyorum ama sakin kalan çok kazanır diye bir politika gütmeye çalışacağım. Herkes birbirini sarıyor ve büyük bir tane yılan var.
Evet. Kocaman bir yılan var. Ve çok estetik oynuyor. Parlıyor adeta. Bana vur diye ben de onun dibine gireyim. Ben bana vursun diye dibinden dibine gideyim. Tamam, yavaş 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 yavaş. Yılana bak. Yılanlık yapıyor. Bu Slither.io çok zor ya. Evet, Slither.io'ya devam ediyoruz. Başlayalım. Birinci olacağız. Bakalım birinci olabiliriz mi? Bari ilk ona girelim. Bu oyun sinir krizi geçirmeme sebep oldu. Ben hastanelik olabilirim bu oyun yüzünden. Ben size diyeyim yani, bu oyun sizi de hasta edebilir. Fazla oynamayın diye uyarıyorum sizi. Evet. Haritanın ortasına doğru gidiyorum. Tamam mı? Ben küçük bir yılanım. Fasulye kadarım. Evet, bana kimse sataşmasın. Ben sakin sakin gideyim. Ben yolumdayım. Tamam mı? Evet, şunu almak... Oh, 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 oh. Kanka bize de verin lan. Bize de verin lan. Hep kendinize mi? Ama ya o bana vuruyor. Ben ölüyorum. İşte sinir krizi geçirmemek elde değil. Tamam, devam ediyoruz. Evet, Slither.io'ya devam ediyoruz. Ağlamak istemiyorum. Evet. Tamam. Slither.io. Şöyle. Böyle. Ya şu ok beni yanıltıyor. Tamam. Ölmedi lan. Ben onu yemeye çalışacağım, tamam mı? Ölsene lan mendebur. Ya buradan sen birinci olacaksın ya ben birinci olacağım. Ya sen ya ben. Burası ikimize de dar. Evet sen. <laughs> Evet, Slither.io'da birinci olmaya çok az kaldı. Diyeceğim ama nasıl az kaldı? Şimdi haritanın köşesinden köşesinden gidiyoruz ve birinci olmaya doğru yol aldık. Tamam, şöyle bir, evet, şöyle bir tane yılan var. Kaçtı az önce gördüm.
Nerede bu yılan? Bir tane daha yılan var yanında. Vista Barsı. Oh. Evet, payımı aldım. Evet, Slither.io'da birinci oluyoruz. Ama sana ya. Lanet gelsin ya. Oyunu oynamıyorum abi. Ben bu oyunu oynamıyorum. Tamam mı? Bu oyunu <laughs> oynamıyorum. Yemin ederim çok zor. Ya bir fareyle <laughs> oynamak çok zor. Evet, son deneme. Son denemede gururlu ve şerefli bir şekilde ölmek ya da bazı şeyleri önlemek gerek. Hadi bakalım. Evet. Tehlikeden ne kadar uzaklaşmaya çalışsak da üstümüze geldiğini görüyorum. Şöyle. Ya şu ok beni yanıltıyor ya biraz. Şöyle. Evet. O tarafa giden bir yılanmış. Tamam. Evet, bir tane. O aç gözlü olma. Tamam. Sen şunu yesen yeterli. Tamam. Da bırak da oraya gidelim ya. Yemin ederim kontrol bende değil şu an. Yani baya büyük yılanlar var. Tamam. Şöyle bir gideyim. Büyük yılanların yanına. Oo. Evet. Şurada. Küçük bir yılan. Evet, bu denemeyi şöyle yapayım. Küçük bir yılanım ve birinci olmaya çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi? O neydi, onu yedim ama. Tamam oğlum, git lan. Lan yemin ederim fare. Oo! <laughs> Fare. <laughs> Yemin ederim benlik bir şey yok. Neyse, eğer çok sevdiyseniz bu oyunu fazla sevmeyin bence. İstemeyin bu videoyu. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok zordu bu oyun. Ağlamak istemiyorum. <laughs> Fare beni bozdu moralimi. Hareket edemedim. Görüşürüz.